iki bin yirmi dört A Y T Matematik sınavında çıkmış logaritma sorusuyla karşınızdayım. A, X ve Y pozitif gerçel sayılar olmak üzere küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Bu sayılar ardışık tam sayılar olduğuna göre, yani birer birer artan sayılarmış bu üç tane sayımız. Logaritma a tabanında iki a artı bir ifadesinin değeri kaçtır diye bize sormuş. Şimdi bunlar ardışıksa aralarındaki fark hep birdir. Yani buradaki bu ifadeden buradaki bu ifadeyi çıkardığımda sonucun bir olması lazım. Çıkarma işlemini nasıl yaparız? Aynı tabanda oldukları için çıkarma durumunda bunu tek tabanda yazıp, yani logaritma a tabanında yazarsam çıkarmada ne yapıyorduk? Bölüyorduk. Yani y bölü x eşittir bir olmuş oldu. Burada logaritmadan kurtulmak için a'yı karşıya atabiliriz. Yani sol tarafta sadece y bölü x kalır. Y bölü x'i a üzeri bir yani a olarak yakaladık. Şimdi de logaritma a tabanında x artı y ile logaritma a tabanında x arasında iki fark olduğunu biliyoruz. Bunlar ardışık oldukları için birbirlerinden çıkartırsam farkım ikidir. Çıkarma işlemini yine aynı tabanda oldukları için logaritma a tabanında yazdığımda x artı y'yi e, x sayısına bölmem lazım ve bu da ikiymiş. Burada a'yı bu tarafa attık diğerinde yaptığımız gibi. Yani x artı y bölü x eşittir iki olarak, e, pardon a üzeri iki yani a kare olarak yakaladık. E şimdi burada bu ifadeyi x bölü x artı y bölü x olarak söylesek burada x bölü x bir olacak. E, y bölü x için de yukarıda ne dedik? A dedik. Yani bir artı a eşittir a kare gibi bir denklem oluşturduk. Sorunun benden istediği logaritma a tabanında iki a artı biri logaritma a tabanında a artı a artı bir şeklinde yazarsam sonuçta burası da iki a artı bir yapar. A artı birin burada a kare olduğunu biliyorum. Yani ifadem logaritma a tabanında a artı a kare olmuş olur. E sonrasında burada her ikisinde de a olduğu için ben bunları a parantezine alırsam ifade şuna döner. Logaritma a tabanında a parantezine aldığım anda bir artı a gelmiş olur. E bir artı a'nın kendisine a kare dediğimizi söyledik. Yani a kare ile a'yı çarpmam lazım. Yani ifade logaritma a tabanında a üzeri üç oldu. E burada üçü başa atarsam üç çarpı logaritma a tabanında a. E logaritma a tabanında a da bir olacağı için bunun cevabı üç olmuş olur. Doğru cevabımız D şıkkı.